Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Attila sıfır yirmi üç isimli dostumuzun A M X on üç yüz beş ile olan muazzam maçını izliyoruz. Valla replay'i wot Record'dan çektim arkadaşlar. Dostumuz Türk mü değil mi bilmiyorum ama Türkse selam olsun kendisine de. Maçını yayınlamış olalım. Bu arada bu orta bölüme geliyor A M X on üç yüz beş ile. Oradan spotunu yapıp kaçıyor. Biliyorsunuz A M X on üç yüz beş arkadaşlar üç mermili şarjörlü bir tank. üç yüz doksan alfası var. Normal mermisi iki yüz otuz dört deliyor. Gold mermisi iki yüz seksen deliyor. Patlayıcısı ise elli üç delip dört yüz seksen vuruyor. Yani light tankların içinde R H M Panzer'le beraber hem hasar hem spot özelliği açısından en iyi tanklardan biri. Yani ben de severim oynamayı. Bir tık dağılım vardır. Yorar dağılımı adamı ama iyi nişan alırsanız vurur. Bu Attila dostumuzun yaptığı gibi. Maça bir kill altı yüz yirmi dokuz hasarla başlıyor. Sabit spot'tan ziyade biraz daha mobil oynamayı tercih ediyor dostumuz anladığım kadarıyla. Uzun süredir A M X on üç yüz beş maçı arıyordum arkadaşlar. Yani iyi maç denk getirirsem V Z yüz otuz iki bir, Sheridan falan onları da ya-, yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü yani sürekli Manticore, işte E B R, T yüz Light sevilen tanklardansa biraz daha oynanmayan nadir tanklar yayınlamak daha keyif veriyor bana. Attila dostumuz bu hattın boş olduğunu düşünerek yapıştırdı geldi ama önünde bir panzer açılıyor. Karşıdan bir T yüz Light'tan atış yedi. Kayanın dibine kendini siper etmeye çalışıyor şu an. Ta uzaklarda bir Foch geziyor. Bu arada Behçet bu taraftan açılıyor. Fakat kendisi de bir atış yedi Behçet. Bir iki yüz dört spotta dostumuza yazdı. Attila nişan alıyor. Güzel bir atışla vuruyor. Onu da deney-, deneyecek mi diyecektim. Denemedi. Orada olduğunu biliyor. Tekrar çıkacağını düşünüyor. Tek mermisi var. Reload'a girmedi.
Daha uzaklarda bir E yüz açılı atışını yapıyor fakat palette kalıyor. Delmiyor atış. Ta buradan karşı taraftaki dört yüz elli ikiyi spotladı. Bu arada E yüze atışı palet olmuş arkadaşlar. Oradan palet hasarı da aldı biraz. Şimdi geri dönmeyi düşünüyor. Çünkü buradan çok bir atış desteği alamadı. Kendisi de atış bulamadı. bin üç yüz yetmiş sekiz hasar, bin altı yüz yetmiş dört spot yardımıyla üç, üç K kombinle oynamaya devam ediyor. Bu kendi hattının, kendi cap tarafının arkasından dolandı. Ağır tanklara gidecek mi bilmiyorum. Vallahi riskli bir hareket yapıyor şu an. Sanıyorum kafa karıştırmak istiyor. S T ikiyi yandan gördü.
Ils sont touchés.
B K'ya atışı sekiyor. Vazgeçti, atış yapmadı üçüncü atışını. Gold mermiye geçmesi gerekiyor. Tek mermisi var. Diğer tankların odağının kaymasını bekliyor. B K'nın atışı Allah'tan gelmedi. Tekte çekebilirdi, garaja gönderebilirdi. V K'yı garaja gönderiyor. Ve oyunu altı dörde getiriyorlar. Fakat üç bin üç yüz can puanı gerideler şu an itibariyle. Attila iki kill iki bin yüz yirmi yedi hasarla devam ediyor mücadelesine. Fakat maç sonunda bayağı sağlam hasarlara çıkmış. Light maçlarını izlemeyi seven dostlarım sıkılıp kapatmasın diyorum. Bu tarafta bir iki yüz altmış sekiz beş, bir de F V var. F V yüz seksen üç var. Buraya geliyor. Buradan bilmiyorum atış deneyecek mi denemeyecek mi?
Açılmadan o avcıları vurmak istiyor sanırım. F V yandan gördü fakat işte klasik A M X'in dağılımı hedefi bulmasına engel oldu. Bir atış daha yapıyor. Bir üç yüz kırk daha rolluyor. iki bin sekiz yüz altmış hasara yükseldi. Kendini geri atıyor spotlanmayacağı bölgeye doğru. Oyun yedi yedi, can puanında üç bin iki yüz hala gerideler. Bu arada sekiz sekize geldi oyun. Attila daha da geri çekiliyor.
Je viens soutenir votre position.
Önünde bir T yüz Light var. Bakalım ona görüş bulabilecek mi? Atışı isabetli, üç yüz yetmiş vuruyor. T yüz Light kendini kurtarmaya çalışıyor ve kaçtı. Şimdi rakip şehir tarafında kümelenmiş, en son spotlanmış. Uzaklarda kendi keplerine yakın bir tek F V dört bin beş var. Bakalım Attila nereden oynamayı tercih edecek? Rakibi nasıl spotlayacak? Buraya tepe bölüme geldi. Buradan bakıyor karşıya açabilir miyim diye. Fakat dört bin beş açması için sanıyorum biraz daha ilerlemesi gerekecek. Çünkü buradan çıkan gelen yok anladığım kadarıyla. Büyük ihtimalle tepedeki çalıya yaklaşacak. Oradan açmayı deneyecek. Çünkü kendisinin de spotlanmaması gerekiyor. Hem dört yüz elli iki K hem de F V'nin bu tarafa geldiğini görüyor. Hemen sağlam bölgeye geçmeli. Yine riskli bir karar verdi bana göre. Yani dört yüz elli iki kafayı koyabilirdi oraya kadar. Hasbelkader yüklediği bir patlayıcı mermiyle de bayağı canını yakabilirdi. F V kayanın arkasına geçti. Bakalım dört bin, e, dört yüz elli iki çıkacak mı?
dört yüz elli iki çıkıyor. Atış yaptı Attila ve R T de bu güzel ortayı gole çeviriyor. üç bin beş yüz hasar, iki bin spot yardımı verdi. Oyun ona dokuz, can puanında ise üç bin beş yüze yakın gerideler. Can konusunda gayet sıkıntılı bir durumdalar. Karşıda altı tane tank. Tank var. iki R T, iki light, iki de avcı var. Bu arada yaptığı ani manevrayla F V dört bin beşten kurtuluyor. Patlayıcı mermisinde F V yüklemeden vurabilmeli onu. dört yüz yirmi dokuz rolluyor ilk mermi. İkincisi iki yüz altı, biraz acele etti. Sanıyorum otomatik nişanda atıyor gibi geldi bana. Orada kafasına üç mermiyi de vurması gerekiyordu. Hata etti. Şimdi kendini kurtarmaya çalışıyor. Muhtemelen reload'u yetişecek. Düşük rollüyor atışı, şanssızlık oldu. Gerçekten şanssızlık. üç yüz doksan vuran topun üç yüz sekiz vurması inanılmaz. Tekrar reload'a giriyor mecburen. Bolt mermisine geçti. Diğer A P C R mermisi iki tane kaldı. Yani inanılmaz mobil oynuyor. Hiç durmuyor yerinde. Gerçekten çok hani zıp zıp bir oyuncu.
Je viens couvrir votre flanc.
dört bin altı yüz otuz dokuz hasar, iki bin spot, üç kill ve cap'te iki tane düşman tankı var.
Bien compris.
altmış T P oraya gidiyor. beş yüz canı kalmış. Ne kadar dayanabilir bilmiyorum. Şimdi Attila da buradan biri çıkar diye düşünmüştü. Bir bakıyor, çıkan yok. Cap'i düşürmesi gerekecek muhtemelen. Bu arada zorlama bir atışla da olsa cap'i düşürmeyi başarıyor. Foch yüz elli beş altmış T P'ye basıyor. Attila yükselmeye çalıştı. Foch'a atıyor. Ve altmış T P ile muazzam paslaşıyorlar arkadaşlar. altmış T P T yüz Light'ı aldı. Attila da iki mermisini Foch'a kullandı ve bir anda iki rakibi birden oyundan düşürdüler. Oyunu on üçe, on üçe on ikiye getirdiler. Şimdi karşıda bir light iki R T var.
Yani artilerden birini garaja göndermek zorunda bence. Çünkü özellikle Conqueror mermiyi yakınlarına veya üstüne düşürürse tek de Atilla'yı garaja gönderebilir. Yine iki yüz altmış bir de aynı şekilde beş yüz, altı yüz, yedi yüz falan vurabilir yani arkadaşlar çok rahat bir şekilde. dört kill beş bin altı yüz altmış hasarda biraz artık dinlenme durumuna geçiyor. Bir tık hızlandırayım arkadaşlar burayı. Sanırım bekleyecek biraz. Son iki dakika kaldı zaten. Tekrar harekete geçmeye karar verdi. Atilla'nın kamerasına dönüyoruz. Maçı kazanmak için fazla zamanları kalmadı. Biraz daha aktif oynamalılar. Ama altmış T P'nin malum yüz altmış altı canı var. Yani bana göre şöyle bir hata yaptı. Atilla'nın iki yüz altmış bir R T'yi çekmesi gerekiyordu her halükarda. Çünkü üç tank var ve zaman gayet sıkıntılı bir duruma doğru evrildi. Atilla bu konuda burada biraz pasif kaldı bana göre. Yani hani berabere de bitse olur kafasındaysa bir lafım yok ama kazanmak istiyorsa maçı. Bu arada şansı yaver gitti. R H M'yi açıyor. R H M'ye görüşü var. Birinci atış isabetli. iki, iki de isabetli. Arti'den pardon R H M'den yemiş. Bir dört yüz yirmi iki patlayıcı yiyor. Karşısında iki artı var fakat Reload'da altmış T P yanlış yere gidiyor. altmış T P'nin bu tarafta kalması lazımdı. Atilla şimdi iki yüz altmış bir artıya doğru hareketleniyor fakat etrafında dönecek yeri pek yok. Oraya girerse girebildi. Arti'yi bitiriyor. altı bin altı yüz elli hasara yükseldi. Şimdi diğer artıyı bulmalılar. Son yirmi yedi yirmi sekiz saniye. altmış T P şu orta taraftan bile gidebilirdi arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Artilerin görüş mesafesi çok kısıtlıdır. Atıyorum normal bir tank dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi metre görürken Artiler iki yüz, iki yüz elli metre civarı görür. Yani altmış T P burada çok büyük hata yaptı. Oyunun berabere bitmesine sebep oldu arkadaşlar. Yani Atilla da bir tık pasif kaldı bir oyunun bir bölümünde ama yine de üstüne düşeni fazlasıyla yaptı. Maç berabere bitiyor. Bir sonuçlara bakalım.
Nedense kapandı. Evet, açmayı unutmuşuz herhalde. yirmi bir bin sekiz yüz on üç V N sekizlik bir maç olmuş arkadaşlar. Maşallah madalyası geliyor. Yüksek kalibre, tapkan ve müttefik madalyası geliyor. Ekip skorunda yedi bin hasar, altı kill, sekiz yüz seksen beş baz deneyim almış. E, bu malum berabere kaldığı için maç, yoksa bin yedi yüz bin sekiz yüzleri görürdü galibiyet olsaydı. yirmi altı atış yapmış, yirmi beşini isabet ettirmiş, yirmi biri doğrudan delmiş. Galibiyet olmadı ama güzel bir maç. Atilla dostumuza tebrik ediyorum.